Arkadaşlar yine söylüyoruz, sözün bittiği yerdeyiz. Karadağ Mahallesi. Bütün evler, bütün evler yanmış. Bütün evler, yani müdahale şansımız yok. Neresinden tutsak elimizde kalıyor. Görüyorsunuz rüzgar çatıları bir taraftan bir tarafa uçuruyor. Bir evin çatısından uçan, yanan bir dal bir başka eve direkt ulaşabiliyor. Evler zaten birbirine çok yakın. Ahşap evler. Ne bileyim. Bu saatten sonra dedim ya, sözler kifayetsiz kalıyor. Sözler anlamsız kalıyor. Bir yerde iki yerde değil. Binlerce hektar alanda bu yangın devam ediyor. Çaresizlik içindeyiz. Her yerden yardım bekliyoruz. Kimler, kimler nereden ulaşabiliyorsa, kimler hangi alet edevatla yardıma koşabiliyorsa halkımızın duyarlılığına müteşekkiriz. Ödemiş'in her tarafından, Tire'den, nereden kim geliyorsa su tankerleriyle, arazözlerle, vatandaşlarımız kendi tankerleriyle, iş gücüyle, beden gücüyle, böyle bir imece yok. Hayatımda gördüğüm en katılımcı, böyle gönülden, candan birbirine destek olan bir ortamda karşı karşıyayız. Herkes birbirine destek. Ama yeterli mi? Değil. Havadan müdahale veyahut hava şartlarının değişmesi, rüzgarın azalması belki de işimizi kolaylaştıracak ama şu anda çaresiziz. Elimizden geleni yapacağız. Gece gündüz buradayız. Bütün belediye ekipleriyle, bütün orman müdürlüğü ekipleriyle kim varsa elimizden geleni yapıyoruz. Her geçen dakika aleyhimize çalışıyor ve ortamı gittikçe zorlaştırıyor. Mücadelemizi devam edeceğiz. Mümkün mertebe herkesin desteğini buraya çağırıyoruz. Aletiyle, elevatıyla, tankeriyle, suyuyla, hortumuyla ne varsa herkesi desteğe çağırıyoruz.